Aliye Yediveren'in kaleme aldığı Gurbet Günleri isimli şiiri sunuyoruz. Bilir misin kaç gün doğar ufuktan? Kaç kızıla boyanır o mağrur tan? Bir rüyadan ayrılırken birçok can, umut olup açar gurbet günleri. Coşarken kalp beş vakit dolar eller, naz niyaza yaslanır mahcup diller. Her namede amin derken bülbüller, ışık olup saçar gurbet günleri. Ay ortası semalarda dolunay, sultanını intizarda 11 ay, durmaksızın akar iken dere, çay, mevsim olup geçer gurbet günleri. Her yeni gün boy atmada hayaller, yaren olur gecelere zuhaller, ufuklarda çağlar iken zülaller, hasret olup içer gurbet günleri. Can suyudur gayelere cehd, gayret, sabır ile dualarda var hikmet, kıta kıta ekilirken muhabbet, harman olup biçer gurbet günleri, gurbet günleri. Kervanların heybesinde hüzünler, gelir geçer dilde kalır zor günler. Bayram olur dört bir yanda düğünler, hicret olup göçer gurbet günleri. Kardelenler çiçek açar her bahar, gül bitirir yapraklarda sonbahar. Bir akşam sel, yağarken bir seher kar, turna olup uçar gurbet günleri, gurbet günleri.
Şimdi mahzun duruyor yaşadığım bu yerler. Boynu bükük bekliyor yeşerttiğin gönüller. Şimdi mahzun duruyor yaşadığım bu yerler. Boynu bükük bekliyor yeşerttiğin gönüller.